Sayın seyirciler, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın ırkçı, kafatasçı milliyetçileri söylemine Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanı'ndan sert cevap geldi. Başkan Müsavat Dervişoğlu, bölücü senin dedendir dersek A K P içinde başını yerden kaldıramayacak insanlar tanıyoruz dedi.
Hani milliyetçiyim diye geçinenler var ya, bunlar milliyetçi falan değil. Bunlar ırkçı. Bunlar ayrımcı. Bunlar kafatasçı. Bunlar milliyetçi değil.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın İzmir ziyareti sırasında yaptığı bu konuşma Milliyetçi Hareket Partisi'ni kızdırdı. M H P İzmir İl Başkanı Müsavat Dervişoğlu Erdoğan'ın sözlerine sert yanıt verdi. Erdoğan'ın İzmir gezisinde değerlendiren Dervişoğlu, Başbakan'ın İzmir için önemli açıklamalarda bulunacağını sanmıştık. Ama o her zamanki gibi taciz atışını yaptı ve Ankara'ya döndü dedi.
Evvela bilmenizi isterim ki bir İzmirli olarak bu ziyaretten bazı beklentilerim vardı. Sayın Başbakan'ın gelecek düşüncesinde İzmir'in yeri hakkında bazı önemli açıklamalarda bulunacağını ve İzmir'in vizyonuna katkı sağlaması muhtemel projelerin tartışılacağını umut etmiş idim. Neticede beklentilerim boşa çıktı ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan Başbakan olduğunu unutup çözüm makamında bulunduklarını da görmezden gelerek siyasi rakiplerine is, ita, isnat ve ithamlar yöneltmiş, alışkın olduğumuz üslubuyla taciz atışı yaparak Ankara'ya dönmüşlerdir.
Müsavat Dervişoğlu, Erdoğan'ın ve A K P Meclis Grup Başkan Vekili Salih Kapusuz'un ırkçı, bölücü ve kafatasçı milliyetçileri söylemine de bölücü senin babandır dersek kimlerin yüzü kızarır bilemeyiz. Ama bölücü senin dedendir dersek A K P içinde başını yerden kaldıramayacak insanlar tanırız yanıtını verdi.
M H P dış düşmanlığı dışında bir siyasi stratejilerinin kalmadığı anlaşılmıştır. M H P'yi operasyon partisi, M H P'lileri de kirli senaryolarının figüranları yapamayacaklarını görenler, partimizin şerefli mazisine dil uzatarak milliyetçilik anlayışımızı da ırkçılık ve kafatasçılık gibi sadece iftiradan ibaret olan bir tanımın içine sıkıştırmaya çalışmaktadırlar. Hatta bununla yetinmeyip Meclis Grup Başkan Vekili Salih Kapusuz'un ağzından tüm Milliyetçi Hareket Partisi mensuplarını kapsayacak şekilde bölücülükle itham etmeye kalkışmaktan utanmamaktadırlar.
İyi bilinmelidir ki Türk milliyetçiliği ırkçılığı reddeder ve Türklük tanımını Gazi Mustafa Kemal'in ne mutlu Türk'üm diyen, diyene vecizesini esas alarak çerçevelendirir. Bunu anlamayanlar Büyük Atatürk'ün ifadesini ilkellik sayanlardır. Salih Kapusuz'un talihsiz beyanına gelince, Milliyetçi Hareket Partisi içinde nasıl tescilli bir kafatasçı yoksa bir tek bölücü bile gösterilemez. Sokak ağzıyla konuşmaya alışmış bu adamlara verilecek en güzel laf, cevap, bölücü senin babandır demek. O bana yakışmıyor ve bölücü senin babandır dersen bundan kim gocunur kestiremiyor. Ama A K P içinde dedesinin bölücülüğü Atatürk tarafından tescilli insanlar vardır. Onları kastediyor.